Ziraat Mühendisleri Odası Doktor Fevzi Çakmak Bey'i buraya rica edelim.
Sayın Divan, saygıdeğer protokol, değerli katılımcılar, Ziraat Mühendisleri Odası Bursa Şubesi Yönetim Kurulu şahsım adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii ki Peyzaj Mimarları Odası Başkanı Sayın Necla Yörüklü ile uzun yıllar omuz omuza mücadele ettik. Mücadelede hep bize pozitif enerjisiyle katkı koydu, yol gösterdi. O yüzden onun yokluğunu hissedeceğiz, bundan eminim. Onun için bu, bu, bugüne kadarki yaptığı fedakarca çalışmalardan dolayı ben teşekkür ediyorum. Ekibine teşekkür ediyorum. Aynı zamanda yarın seçilecek olan yeni yönetime de başarılar diliyorum. Onlar da en az Necla Başkan kadar başarılı olacağına inanıyorum. Birlikte mücadeleye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bundan eminim. Öncelikle peyzaj mimarları ruhumuza hitap eden bir meslek. Çünkü çocuklarımızın koşturduğu alanlarda, gençlerimizin spor yaptığı mekanlarda, bizlerin e, ruhumuzu dinlendirmek için baktığımız her noktada onların imzasını e, görürüz. Onların imzasını taşıdığını hissederiz. O anlamda peyzaj mimarlığının her anlamda bizim yaşamımızda pozitif etkisi olduğunu ben düşünüyorum. Ve özellikle e, sera gazı salınımı ve karbon ayak izinin konuşulduğu ve azaltımı anlamında da mücadeleye verilmeye başlanacağı, Nilüfer Belediyesi'nin de iklim yılı olarak ilan ettiği bir yılda e, peyzaj mimarlarına çok daha fazla iş düşüyor. Yeşil alanların arttırılması, orman alanlarının e, mevcut alanların korunması, yeni alanlara açılması, yine aynı zamanda Avrupa standartlarına uygun kişi başına düşen yeşil alanların arttırılması bu e, karbon salınımı ve sera gazı salınımının önlenmesinde başlıca etken olacaktır. Bu nedenle de peyzaj mimarlarımızın e, üzerine çok büyük yükler düşüyor. Özellikle mevcut yeşil alan olarak ayrılan e, alanların bir an önce e, planlandığı şekilde peyzaj dokunuşlarıyla hayatımıza e, katılması gerekiyor ve yeni yeşil alanlar oluşturularak da çevreye büyük bir e, katkı vermeleri onların başlıca görevleridir. Ben şahsım ve odam adına hepinize saygıyla selamlıyorum.